Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere bilgisayar kasanızın içindeki fanların nasıl bir düzende olması gerektiğini göstereceğim. Bu şekilde kasanız hem soğuk alır, hem soğuk kalır, hem de daha sağlıklı bir bilgisayara sahip olursunuz. Şimdi ön taraf arkadaşlar, ön taraf genellikle bilgisayarlarda arkadaşlar bir fan olsun veya iki fan olsun bilgisayarın nefes alabilmesi için, içeri doğru nefes alabilmesi için mutlaka içeriye doğru üflemesi gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi her iki fan da içe doğru, arka kısımlarını görüyorsunuz. Ön tarafları dışa bakıyor, yani havayı içe doğru atıyor arkadaşlar. Bu şekilde hem işlemci hem de ekran kartına ve ayrıca anakartına direkt soğuk havayı atıyor arkadaşlar. Yani bilgisayar bu şekilde bakın önde nefes alıyor. Evet. Onun dışında arkadaşlar özellikle sıvı soğutuculu bilgisayarlar arkadaşlar, işlemcinizin daha serin kalmasını istiyorsanız bunu çok önemli arkadaşlar. Bakın şurada üst kısımdaki yine kasa fanı arkadaşlar. Onu da gördüğünüz gibi ters takmışız. Niye? Çünkü o da havayı farklı şekilde dışarı veriyor arkadaşlar. Sıcak havayı direkt kasanın içindeki sıcak havayı dışarı veriyor. Sıvı soğutucu fanlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın iki tane var. Benimki arka tarafa bakıyor. Her ikisi de dışa doğru arkadaşlar. Dışa doğru üflüyor. Bu şekilde hem bilgisayarın içindeki ısınan havayı alıp radyatörünü soğutup dışa veriyor. İki fan var arkadaşlar. Radyatör ortada. Her iki fan da dışa doğru havayı atıyor. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Yani mantık bu şekilde. Bilgisayarlar arkadaşlar, kasalar özellikle bilgisayar kasalar arkadaşlar. Ön taraf kısmından arkadaşlar soğuk havayı alır, arkaya doğru üfler. Eğer fanınız yukarıda varsa zaten onu da dışa doğru dışa üfleyecek şekilde bağlarsınız. Bu şekilde bilgisayarınız serin ve sağlıklı bir şekilde çalışır. Fanınız arkadaşlar sıvı burada, evet burada power supply'yi görüyorsunuz. Power supply benim alt tarafa baktığı için arkadaşlar zaten onun için sorun yok. Genellikle onlar o şekilde olur. Dışa doğru fanlar baktığı için onun için herhangi bir sorun yok. Onun dışında arkadaşlar eğer sıvı soğutucu fanlarınız yukarı doğru bakıyorsa mutlaka havayı fanları dışa üfleyecek şekilde ayarlayın. Çünkü yine aynı şekilde ön taraftan aldığı havayı, bilgisayarın içinde ısınan havayı direkt dışarı. Yani bunu şu şekilde düşünelim arkadaşlar. Bir odayı düşünelim arkadaşlar. Kapısını açalım ve karşısındaki pencereyi açalım arkadaşlar. Yani demek istediğim arkadaşlar, kapıdan hava içeri girer, pencereden elektrik yaparak yani soğuk olarak ısınıp çıkar yani arkadaşlar. Bu şekilde. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Hem ekran kartı hem işlemci direkt bundan faydalanarak gerekli soğuk Soğuk havayı alır ve sağlıklı bir şekilde çalışır. Bu bilgisayar arkadaşlar yaklaşık 7 yıldır kullanıyorum ve gayet de sorunsuz bir şekilde hiçbir zaman ısınma sorunu olmadan çok sağlıklı bir şekilde kullandım. Size de tavsiye ediyorum. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım video size yardımcı olmuştur. Bu arada ben videoda değerleri göstermeyi unutma arkadaşlar. Onun dışında değerleri ben söyleyeyim aslında. Benim işlemci bekleme modunda arkadaşlar genelde 30 civarında, 30 derece civarında çalıştığı zaman program ve oyunlara göre değişiklik yapar. Bu da yaklaşık 50-60 dereceleri bulur. Ekran kartı aynı şekilde arkadaşlar. Bu da normal sıcaklıklar. Bu şekilde sağlıklı bir bilgisayar kullanımı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.